Merhabalar. Bugün Özge Şahin'in evindeyiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
<chuckles> Şeref verdiniz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Nasılsın Özgeciğim?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Yoğunum, çalışıyorum, mutfaktan çıkmıyorum. Ben her zamanki gibi kendime sürekli bir iş yaratıyorum yani.
Evet.
Gizem, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Özge sağ olsun bize böyle ufacık bir şeyinde, boşluğunda zaman yaratıp bu çekimimize aynen fırsat verdi.
Estağfurullah, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İnanılmaz güzel, böyle aşırı avangard ve modern, çok şık bir evdeyiz şu anda.
Ben evimin avangard olduğunu senden öğrendim.
<laughs>
<chuckles> Ben ortaya bir şey çıkardım ama ne çıkardığımı bilmiyordum. Avangardmış, evet. Evet.
<laughs> Evet, şık yani böyle şık şık. Her şey çok şık, titiz titiz yapılmış, döşenmiş, inanılmaz tatlı dekorasyonu olan güzel bir ev burası.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Evet, 2 sene oldu yaptıralı biz.
Hı hı.
Pandemide evlere hepimiz kapanınca biz de evimizde kiradaydık o zaman.
Hı hı.
Sonra o dönemde satın aldık evi. Evde hiçbir şey yapılmamıştı yani. Burası neredeyse 17-18 yıllık binalar.
Hı hı.
Hiçbir şey yapılmamıştı. Tadilat gerekiyordu. Satın aldıktan sonra tadilat başladık. Tabii içinde 4 sene oturduğum için eksiklerimi de biliyordum, ihtiyacımı da biliyordum.
Hı hı.
22 senelik evliyiz biz.
Maşallah.
Teşekkür ederim. 22 sene boyunca da bir tecrübe oluyor. Hani evde ne istiyorsun, ne istemiyorsun diye. Ama bu arada benim mutfak işim başlamıştı ve ben hep mutfaktaydım. Bizim mutfağımızın da ışıksız bir mutfaktı.
Hı.
Biraz klostrofobik bir mutfaktı yani.
<chuckles>
Benim de eşim, ben sürekli mutfaktayım da dedi ki yani bir çık şu mutfaktan, biz bir seni görelim. Hani o mutfağa kapanma, açalım, açık mutfak olsun dedi.
<chuckles>
Ben önce korktum çünkü hepimizin hassas olduğu kokular var ya, soğan kokarız, koltuklarım, yastıklarım soğan kokacak falan diye düşündüm.
<chuckles>
Ama hiç de öyle olmadı. İyi bir havalandırmayla o işi de çözdük.
Hı hı.
Çok mutluyum açık mutfakla. Gerçekten yani aşk yaşıyorum.
Evet. Yani çok tabii büyük bir salon var burada. Hem de büyük bir mutfak yaratmışsınız.
Evet, evet.
O yüzden hani bence çok büyük bir alan olduğu için kokunun yayılma şansı da çok yok burada.
Camları da açıyorum ben.
Açıyor.
Yani biraz titizlik yapıyorum.
Aynen.
2 tane cam açıyorum.
Evet.
Havalandırmayı açıyorum. Gerekirse bazen sokak kapısını bile açıyorum yani.
Ya.
Ama yani Kokmadığını söylüyorlar yani. Evden giren biri, mesela sen geldin bugün bana.
Hayır, aynen.
Ben sana karnabahar kısırı yaptım mesela.
Evet. <chuckles>
Soğan kavurmuştum ama o soğanı sen duymadın. Demek ki öyle bir koku olmuyor yani.
Yok yok. Evet. Biz şu an Fenerbahçe'de bir sitedeyiz. Ama ben uzun zamandır bu kadar büyük bir salona sahip ev görmedim.
Evet. Evet. Bunlar tabii eski.
Yani çok ferah.
Yani işte 17-18 senelik binalar.
Hmm.
Burası eski bir köşkmüş. Kuleli Köşk diye geçiyor.
Hmm, evet.
Eski köşkler tabii sonra apartman olmuşlar. Ama mimarları, yani şey sahipleri de, mülk sahipleri de mimarmış.
Hı hı.
Ve çok titizlikle teknik yapının yaptığı ilk evlerdenmiş burası.
Hmm.
Ve böyle çok başında durmuşlar mimari olarak da. Tam da Fenerbahçe Stadı'nın yanındayız aslında.
Evet, evet. Çok merkezi.
Bir de güzel bir site. Ben seviyorum böyle komşuluğun olduğu, 24 saat kapı çalacak komşu benim için çok kıymetli bir şey.
Yeşillik var.
Ondan sonra çayını alıyorsun, kahveni alıyorsun, aşağı iniyorsun.
Evet, tabii. Ben de şu an komşumla geldim mesela. Özge'yle geldim.
Mesela sen de evet, yani komşu hakikaten özel bir şey, güzel bir şey.
<chuckles> Evet.
Eğer hani ben mesela 24 saat yandaki komşumu çalabilirim, o da beni çalabilir. Hatta anahtarlarımız var birbirimize, girip o anda istediğini alabiliyor.
Aa, o kadar.
O derece ben komşuya gerçekten çok önem veriyorum, seviyorum, mutlu ve huzurlu hissediyorum.
Süper. Kesinlikle.
Evet.
Çok haklısın. Peki biraz salondan bahsedelim Özgeciğim.
Bahsedelim, olur.
Aynen.
Şöyle, bizim 45 metrekare bir salonumuz var.
Hı hı.
17 metrekarede mutfağımız vardı. Açılınca büyük bir alana sahip oldum.
Evet.
Mermer masa çok hoşuma gidiyordu.
Evet.
Hani oradan başlayalım. Mermer masayı aldım.
Hı hı.
İşte ayağını seçtim.
Metaller.
Evet, metallerle. Daha sonra ona uygun bir sandalye seçimim oldu.
Hı hı.
Ben <chuckles> dedim ya 22 sene önce evlendiğimde zannederdiniz ki ben 50-60 yaşındayım. Niye biliyor musunuz?
<chuckles>
Böyle oymalı, işte Lukens ayaklar, oymalar, Ralph Lauren'in bazı böyle şeyleri, işte perdeler, böyle perdeler falan.
Klasik mobilyalar. Hmm.
Çok daha yaşımdan büyük bir eve sahiptim.
<chuckles>
Yani ilk yeni gelin işte 23-24 yaşında evlendiğimde herkes ne kadar ağır hani diyorlardı ama çok hoştu.
Hı hı. <chuckles>
O da çok güzeldi. Sonra dedim ki ya ben artık bunlardan çok sıkıldım yani. Her yerim antika doluydu mesela.
<chuckles> Ya.
Antika büfeler, antika sehpalar, antika falan. Biraz annemden de esinlendim. Çünkü annemler çok severler antika. Yani 3 tane evlerinde şu anda kocaman bir antikacı açabilirsin yani.
Hmm. O kadar.
Hala toplarlar.
Arkamızda büyük bir TV ünitesi var.
Evet. Fugalı istedim. Böyle biraz daha modern dursun diye.
Evet.
İşte dolapların içine, şimdi büfeyi kaldırdım ben.
Eskiden büfeler vardı. Şimdi büfe yok.
Evet. Evet.
Değil mi? Daha rastlıyor musun bilmiyorum.
Yani daha Brett'te işte hani böyle daha klasik mobilyaların, evet.
Heh, daha klasiklerde var. Moderne geçince büfeye kalktı.
Kaldı.
Büfe kalkınca benim büfem, benim nelerim var yani hani. Yer lazım.
Tabii.
Şimdi onun altını normalde şömine yapıyorlar mesela işte şeyin televizyonun altını.
Hı hı.
Ben dedim ki ya şömine yapalım falan. Hakan dedi ki ya neyi nereye koyacaksın? Sen şömine yaparsan büfen olmayacak. Hakikaten onun altını komple büfe gibi yaptık.
Hı hı.
Böylece bir büfemiz olmadı, gömme dolap oldu.
Gömme dolap niyetine. Aynen.
Sonra bir tane küçük, bak şurada şöyle camlı gördüğün, bu ev gerçekten çok şekilsiz evlerimiz bizim.
Evet.
Bak burası böyle, burası böyle, orası böyle.
Hmm. Evet.
Sen şimdi mimarsın biliyorsun.
Evet.
Gerçekten anlaşılmayacak derecede köşeleri olanlar, kör noktalar var.
Kör noktalar var. Evet.
Evet. Burası da şu camlı gördüğünüz yerde bir kör noktası ve üçgen kör noktası. Ben de onun üzerini camla kapattım. İçine de dolap yaptırdım. Oldu mu sana bir büfe daha? <laughs> Ondan sonra o şekilde çözdüm.
<laughs>
Böylece ben sığdım yani hani.
Evet.
L koltuk istiyordum. İşte mermer sehpa istiyordum.
Hı hı.
Mermeri de şöyle yaptık. Bir mermer fabrikasına gittim.
Hı hı.
Çok da Marble Design diye bir mermer fabrikası.
Hı hı.
Çok tatlılardı. Bir tane blok mermer seçtim.
Hı.
O blok mermerden hem masa çıktı, hem orta sehpa çıktı, hem köşe servisler çıktı.
Hı hı. Sehpa çıktı. Hı hı.
Hatta o kadar tatlıdır ki Buket bana şey yaptı. O çıkan mermerlerden kalan şeylerden de servisler yaptı.
Hmm, çok tatlı.
Evet, evet. Çok güzel hakikaten.
Müthiş.
Onu söylerim ben. Zaten bir yere yazarız çalıştığım şeyleri.
Evet, evet, tabii.
Ondan sonra işte o da bana böyle bir jesti oldu. Peynir tabakları çıktı o mermerlerden. Servis tabakları çıktı.
Ya.
Çok güzeldi.
Ya.
Perdelerimi, mesela perde seçiminde de böyle bir renkli perdelere gitmek istedim önce.
Hmm. Hı hı.
Sonra dediler ki yorulursun, sıkılırsın, renkli yapma.
Hı hı.
Perden koltuğunla örtüşsün.
Evet.
Ama yastıklarını renkli yap. Hani orada rengi yakala. Ya da mesela bir tane burada evet pufum var.
Pufun var.
Ayva, pişmiş ayva rengi deniyor buna.
Hmm.
Bu renk pufla hani böyle bir renk kattım.
Ha, berjerini diyorsun. Pardon.
Televizyon koltuğunu söylüyorum.
Evet.
Büyük berjeri, evet.
Evet, evet, evet. Bir de puf var.
Biraz da mesela etnik bir desenle onu yakaladım.
Evet. Evet, çok tatlı.
Perdeyi çok fazla yormadım.
Evet.
Yani o da belki şimdi yeni ev yapacaklara bir kulaklarına küpe olabilir. Çünkü renkli perdeler bir süre sonra çabuk sıkılabiliyormuş.
Evet.
Perdeler de belki yapmak isteyenlere kulağının bir ucunda küpe olarak kalabilir.
Evet. Aynen.
Ondan sonra böyle genelde yani başka da
Renk olarak ahşap var.
Gri lekelere yer vermişsin.
Yani.
Nötr aslında. Çok çok severim ben de.
Evet.
Özellikle büyük mekanlarda gri bir kere hem çok uyumlu bir renk hem de mekanları daha ferah gösteriyor.
Evet.
Yani beyazdan daha farklı böyle bir başka bir çizgi oluyor yani. Ben o yüzden çok seviyorum.
Evet. Ben de seviyorum.
Sonra altınlar var burada, goldlar var. Birçok aksesuarda kullanılan aslında.
Evet.
Ben onu da çok severim.
Hı hı.
Gri ile altın birleşmiş. Aynı zamanda mermerle metal birleşmiş.
Evet.
Çok güzel renkler yakalamışsın gerçekten.
Ya teşekkür ederim.
Çok sakin ve böyle güzel bir salon ve mutfağa dönüşmüş burası.
Olmuştum. Yani bir şey söylemek istiyorum. İnanın biraz zorlandım. Çünkü mutfakla salonun açık olduğunda
Seçimler. Her şey bir bütün olması lazım.
birbirini yakalaması gerekiyor.
Evet.
Yani apayrı bir yere gidemiyorsun.
Evet.
Yani örtecek ve böyle bir kaygan bir şekilde geçecek.
Evet. Evet.
Biraz zorlandım. Gerçekten zorlandım. Hiç kolay değil.
Kolay değil tabii.
Ama
Çok büyük bir metrekarede çalışıyorsun çünkü.
evet, mesela şöyle oluyordu hatta. Biz devamlı eşimle zaten birbirimize böyle devamlı hiçbir zaman aynı şeyi düşünmüyoruz genelde.
<chuckles>
Diyorum ki mesela bu olsun diyorum. O diyor uymaz. Ya uyar, uymaz, uyar, uymaz, uyacak.
<chuckles>
Göreceksin bak. Getireceğiz uymayacak falan. Geliyor uyuyor. Ay ben böyle oh çok şükür falan. Çünkü hani bir sorumluluk da alıyorsun.
<chuckles> Tabii.
Böyle çekim için ben bu mutfağı kurdum.
Evet.
Bir tık soğuk kalıyor mutfak.
Hmm.
Zaman zaman düşünüyorum nasıl hani ısıtabilirim, ısıtabilmiş miyim?
Hmm.
Ay senin de gelmen çok güzel oldu çünkü hani başka bir gözle de bakabilirsin.
Hı hı. <chuckles>
Zaman zaman o şeyde kalıyorum. Hani yapabilmiş miyim, yapamamış mıyım?
Hmm.
Hani ben de çok seviyorum evimi.
Hı hı.
Çok uyumlu olduğum ben mutfak, çekim mutfaklarında bir şeyler sarkmalı, işte renkler olmalı falan, biraz daha renk istiyor.
Hmm. Ama şöyle, şimdi sen çok şık, çok güzel bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Bu mutfakta seni tamamlıyor. Yani şöyle, işte goldlar var, gri'nin o böyle işte evet fugalı mobilyalar var, lake var, ahşap var ve burada aydınlatmalar var, ledlerle dönen.
Hı.
Şimdi burası çok şık bir mutfak. Yani o yüzden şık bir kadının şık bir mutfağı oluyor.
Hı hı. Olmuş diyorsun.
Aynen.
Güzel.
O söylediğin şeyler benim aklımda, senin söylemenle canlanan, yani sahibiyle uyumlanan mutfaklar.
Evet. Evet. Dekor. Oyun. Ha, evet, doğru, doğru.
<chuckles> Öyle demek istedim.
Herkes kendine göre yapıyor zaten yani.
Evet. Yani şimdi sen busun. Yani, evet yani hayır.
Evet, benden başka bir şey çıkmıyor. <chuckles>
Senin kadar güzel ve titiz ve şık bir kadının mutfağı da böyle olmalı bence.
Teşekkür ederim. İyi, güzel.
Yani o yüzden çok uyumlu olmuş.
Uyumlu olmuş yani.
Evet hani şöyle olmuyorsun, çok soğukmuş burası demiyorsun.
İyi, süper. Süper. Çok sevindim.
Evet seninle uyumlanan, matchleşen bir şey var burada.
Çok sevindim. Senin gözünle de tasdiklemiş olduk.
Bence öyle. Ya teşekkür ederim.
Güzel oldu.
Evet her yerde var çünkü çizgin şu anda. Hepsi o yüzden çok uyumlu bence.
Teşekkür ederim. Süper. Harika.
Aydınlatmanı da çok sevdim.
Evet, aydınlatmayı da Kuleli Aydınlatma diye bir yerden yaptırdım.
Hmm. Hı hı.
Çok iyi fiyat verdiler. <chuckles> Gerçekten.
Ya.
İşte bu Birazdan gezeceğiz.
Metal aksam.
Yatak odasında da onları kullandım.
Hı hı.
Şu abujurumu çok seviyorum.
Hmm.
Buraya bir başka hava verdiğini düşünüyorum.
Hava veriyor.
Onu da başka bir yerden aldım, Bağdat Caddesi'nden. Ama çok severek aldım. Çok çok uydu evime yani.
Evet. Evet.
O eskiden Tina vardır. Tina aydınlatma vardır. O eski bronz bir aydınlatma.
Hı hı. Hı hı.
Eski evimden hani hiçbir şey kalmadı, bir o kaldı.
Bronz zaten şu küçük camda da içeriye üçgen yaptığın dolapta da vermişsin.
Da bronz verdim aynen.
Evet.
Ondan sonra aydınlat mesela şeyde holde aydınlatmalarım var.
Var.
Onları da seviyorum.
Onlar da.
Bir bu evde eksik bence tablo kaldı.
Hmm.
Onu da bir arkadaşım bana çizecek. Bekliyorum şimdi.
Hmm.
Evet. O bir ressam arkadaşım var.
Güzel.
Onunla birlikte bu eve uygun tablolar yapacağız. Çünkü tablonun da ısıttığını ve iyi geldiğini düşünüyorum.
Tabii. Farklı bir şey yapıyor. Evet.
Banyoda yine küçük banyoda aydınlatma kullandım. Tabii birçok yerde aydınlatma var.
Evet. Ve bu misafir banyosunda çok güzel bir duvar kağıdı kullanmışsın.
Ay evet, çok sevdim onu. Bir de fil olmasını istedim.
Evet.
Hani böyle uğur, berekettir ya fil.
Hmm. Evet.
Filler de olsun istedim. Oraya da evet gösterirsen süper.
Armatürlerde siyah renge yer vermiş burada.
Evet. Siyahı çok seviyorum. Bir yerde kullanmak istedim.
Evet.
Orada da eşimle biraz siyah. İşte siyah olmasın, olsun, olmasın, olsun.
<laughs> Olmaz.
Ama benim dediğim oldu.
<chuckles> Güzel olmuş. Duvar kağıdıyla da çok farklılaşmış.
<chuckles> Bir tek siyahta biraz lekelenmeler oluyor.
Hı, tabii.
Su lekesi kalıyor, aklınızda olsun. Titizseniz başınız belada.
Tabii.
Siyah akses, yani siyahla ilgili bir derdimiz.
<chuckles>
Hani siz gelmeden önce de ben dedim ki burada leke hiç kalmasın falan, hani bakıyoruz hani leke ne, en ufak bir şey leke gösteriyor.
Oluyor.
Ama sevenler de bence de şık duruyor.
Evet. Çok güzel.
Çok seviyorum.
Evet, çok şık.
Orayı ayrı seviyorum yani.
Güzel. Aynen öyle. Biraz yatak odasına geçebiliriz.
Ay evet.
Hmm.
Yatak odası böyle rahat edebileceğimiz bir sedirimiz var. Orada istersen kitap oku. Ben daha hiç oturamadım ama otururum inşallah bir gün.
Ya.
<chuckles> Eşim daha çok oturuyor.
<chuckles>
Ben gerçekten hiperaktifim yani Gizemciğim.
Yani ben de çok farklı değilim. O yüzden anlayabiliyorum.
Yani oturup böyle oturma, evde vakit geçirme. Evde vakit geçiriyorsam çalışıyorumdur yani.
Çok zor.
Hani anlatabiliyor muyum? Başka bir şeyim. Yani çok beş kapı Özge diyorlar bana yani.
<chuckles>
O yüzden böyle evde çok vakit geçirmem ama o yatak odasını işte biraz sakin, dingin, aslında renkler de enerji veren renkler.
<chuckles>
Turuncu kullandık.
Evet.
Hiç bilmeden turuncuyu kullandım. Sonra Feng Shui'de turuncunun yatak odasına verdiği bir enerji varmış.
Hmm. Hmm.
Hani onu da sonra öğrendim.
Mor için biliyordum. Demek ki o da var.
Turuncu da enerji veriyormuş.
Hmm.
Banyoda turuncu dolaplar kullandım.
Çok tatlı, evet.
Bir duvarı Etro'nun bir işte şeyini, duvar kağıdını yaptım.
Duvar kağıdı. Çok şık bir duvar kağıdı var. Gerçekten gördüğüm en güzel duvar kağıdı.
Çok teşekkür ederim. Mesela yatak odasına da fuga tercih ettim.
Dokulu bir de. Evet var.
Lakeydi yine.
Hı hı.
Bir tarafı ardiye yaptık, bir tarafını gizli, kimsenin anlamayacağı şekilde bir giysi dolabı yaptık.
Giysi odası.
Böyle açıyorsunuz ve içeriye giriyorsunuz. Oradan eşimi tamamıyla dışarı çıkardım. Ben kendim oraya yerleştim. <chuckles> Orası benim kendi özel alanım oldu.
<laughs> Özel alanı. <chuckles>
Çok da mutluyum. Orada hani rahat ettim. Çantalarım daha önce böyle daha dar alandaydı ve sıkışıktı.
Göremiyorsun, kullanamıyorsun.
Kullanamıyorsun, göremiyorsun, sıkışıyor, bozuluyor, deforme oluyor.
Evet.
Ayakkabılar öyle hani böyle biraz rahat yer istiyor yani.
Kesinlikle.
Onu yaptık işte. O yüzden yatak odası da çok keyifli oldu. Televizyon koyduk yatak odasına ilk defa. Yıllar sonra evet, belki hani bir daha biz yaşlanana kadar bu evdeyiz diye düşünüyorum.
Evet, doğru. <chuckles> İnşallah.
O yüzden onu düşündük hani ileride televizyona ihtiyaç olur diye. Öyle.
Çok tatlı ya.
Evet.
Gerçekten oluyorsun.
Yatak odasını ve salonun televizyon ünitesini YRL mimarlık yaptı. Çok da memnun kaldım.
Hı hı. Hı hı.
Mutfağı sonra konuşacağız herhalde. En son mutfağı konuşacağız herhalde.
Evet, evet.
Mutfağı da 1+ yaptı.
Hı.
Mesela mutfakta porselen tezgah kullandım.
Hı hı.
Bu tezgah aslında bir yandan da kesme tahtası.
Tabii.
Asla çizilmiyor.
Evet.
Sıcağa dayanıklı.
Tam senin için ideal bir mutfak.
Müthiş. Bu tezgahta Laminem markasının şeyini kullandım. Porselenini. Mesela şefler makarna doğruyorlar, balık kesiyorlar. Bildiğin bıçakla buraya müdahale edebiliyorsun. Sadece zaman zaman metal tozu oluyor. Onu da bir şeyle, cif gibi bir şeyle siliyorsun, geçiyor.
Hımm. O kadar.
O kadar. Çok güzel.
Gerçekten öyle.
Evet.
Tabii bir tık normal tezgahlara göre maliyetli oluyor porselenler.
Evet, evet, yüksek.
Ama evet, ama yani sonuçta Özge gibi bir şefin <chuckles> buna ihtiyacı varmış. Yapacak bir şey yok.
Evet, evet.
Gerçekten sonuçta daha uzun vadeli kullanım için ve senin için, senin işin için bu gerçekten ideal.
Evet. Evet. Yani eğer bir şeyi evladiyelik kullanacaksanız bence kesinlikle porselen olabilir yani. Bu seçimi porselenden kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Çok memnun kaldım yani.
Çok çok haklısın.
Bir de mutfağı da gösteriyor.
Hı hı.
Yani gerçekten öyle.
Evet, evet, tabii. Açık renk olmasından kaynaklanıyor.
Evet.
Mutfakta da aslında yine aynı şeyler hakim Özge. Yani demin de bahsetmiş olduğumuz gibi salondaki goldlar, lakeler, griler, doğal ahşaplar aynı şekilde mutfakta da devam ediyor.
Evet. Evet. Mutfağı çok çok bir de mesela Bir art şey bir firma, yaptığının arkasında duran, sana çözümler üreten, çok destek olan, farklı seçimler yapabileceğin, çok çok memnun kaldım. Mesela bazı şeylerde çalıştığım firmalarda böyle oldum. Ama bazı firmalara da teşekkür etmek lazım.
<laughs>
Çünkü iş disiplini çok iyiydi.
Çok önemli.
Evet.
Tabii.
Mesela YRL Mimarlık'ta, Bir Art'ta çok memnun kaldım yani.
Müthiş. Çok çok sevindim. Özgeciğim çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. İyi ki geldin.
İnanın ben teşekkür ederim.
Can'ı sevdim en azından.
Ya evet, Can da tabii ki yanımızda.
<laughs> Can da burada.
Özgeciğim sağ olsun. O da bana bugün destek attı. İki Özge'yi bir araya getirdik.
Ay harika. Evet vallahi.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Evinin kapılarını bize açtın.
Ne demek? Her zaman başımın üstünde yeriniz var.
Çok çok teşekkür ederim. Böyle şık güzel bir evi gördüğünüz için eminim siz de kendinizi çok şanslı hissedeceksiniz. Çok güzel fikirler alacaksınız diye düşünüyorum. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Bir sorununuz olursa da her zaman destek olurum, yardımcı olurum.
Evet. Müthiş. Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
O zaman görüşmek üzere.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.